Palermo nefis detaylara sahip bir şehir gerçekten. Hani bir başkent donukluğunda beklemek haksızlık olur. Öyle hani intibalar var ya bazen bizde. Hani Madrid öyle midir? Ne bileyim Ankara gibi mi <laughs> falan. Palermo hiç yani her adımında farklı detaylar keşfediyorsunuz. Vittorio Emanuele Caddesi boyunca zaten saraylar, kiliseler, katedraller, kapılar, özel yapılar inanılmaz. Ve evet, Vittorio Emanuele Caddesi'nin sonunda Yeni Kapı Porta Nuova'ya kadar geldik. Bu kapı önünde Palermo'nun en eski tarihi caddesi olan Cassaro çıkıyor. Tabii burayı Vittorio Emanuele'nin başı olarak da düşünebilirsiniz. O kültür gezinize buradan da başlayabilirsiniz. Kral 5. Charles'ın tarihte yendiği bir kavimin figürlerini üstüne kazıttığı çok önemli tarihi bir kapı bu Palermo.
Etkileyici bir Norman yapı görüyoruz. Yine kemerli koridorlarıyla kat kat, üç katlı. Bir at arabası var orada. Bizim Kırklareli'nin at arabalarına benziyor. Hazine odasından çıktık şimdi. Ünlü, çok bahsedilen şapeli görelim. Oradan da karnımız acıktı artık. Diyelim. Bir şeyler yiyelim.
Santa Caterina'dan sonra Kraliyet Sarayı'ndaki Palatina Şapeli Palermo'nun ikinci büyük değeri gibi geldi bana ihtişam açısından. Evet, Kraliyet Sarayı'nın içindeki şapeldeyiz.
Çin hanedanlarının, saray halkının hayatlarıyla resmedilmiş ve Çince yazılar var. Açıklaması da vardır muhtemelen. He, bilmişim, Çin salonu. Evet, Sicilya Kraliyet Sarayı'nın içindeyiz. Palermo'da. Norman Sarayı olarak da biliniyor. Aslında 9. yüzyıla kadar dayanıyor geçmişi. 9. yüzyılda Palermo emiri tarafından yaptırılıyor. Şu an Sicilya parlamentosunda aktif olarak toplantılarını ve kararlarını buradan alıyor, buradan yürütüyor. Bu da bu Kraliyet Sarayı'nı, Sicilya Palermo Kraliyet Sarayı'nı Avrupa'nın en eski hali hazırda aktif olarak kullanılan saraylarından biri yapıyor. Gerçekten heyecan verici bu kadar eski bir yapının içinde bulunmak. Şimdi kraliyet dönemlerinin odalarını geziyoruz. 12. yüzyıldan itibaren Arap, Norman, Bizans bu etkiler de eklenerek saraya mimari oldukça farklı kombinasyonlarda şu an bulunuyor. Gezdikçe görüyoruz zaten hem eşyaların farklı dönemlere ait olması, duvar resimleri ve heykeller, süslemeler. Palermo Kraliyet Sarayı'ndayız. Diğer adıyla Norman Sarayı'ndayız.
Hatırlarsınız 2-3 gün önce Sicilya Palermo Havaalanı'ndan girerken çok fazla kontrol var demiştim. Bütün valizler aranıyor falan. Beni de oldukça pasaportta bir yarım saat bütün sayfalara bakıp beklettiler. Sebebini şimdi anladım. Alırken içeri inceleyip sık dokuyorlar. Daha sonra içeride hiçbir saray odasında, hiçbir hazine odasında, hiçbir şapelde o kadar değerli eşyalar var. Hiçbirinde tek güvenlik yok. İçeri alırken her şeyi sorguladıkları, bildikleri için herhalde diyorlar bu adam benim kutsal kasemi falan çalmaz artık diye hiçbir yere <laughs> güvenlik koymamışlar. Bu da bize Lizbon'daki Arabalar Müzesi'ni hatırlatıyor değil mi? Kraliyet Sarayı'ndan çıktıktan sonra hemen birikmiş yorumu yapayım efendim. Palermo gerçekten beklentimin çok ötesinde çıktı. Yani Palermo'yu bir Sicilya'nın biraz daha renksiz bir şehri. Hani buradan Catania, Siracusa, Taormina, yani bunlar daha deniz kenarı mavi ile yeşil buluşur. İnsanlar işte cıvıl cıvıldır beklerken Palermo'nun bir kültür hazinesi olduğunu gördüm. Bunu özellikle not edin. Benim beklemediğim yerlerden aldığım böyle heyecanı anında size vermek istiyorum. Burada yapılan bir kere Normanların etkisiyle zaten burayı ele geçirmeye çalışan Araplar, Yunanlar, Bizans zamanları çok fazla kültür bir aradaymış. Duvar süslemelerinin ben bir şehre bu kadar yayıldığını ve güzelleştirdiğini, binalarını görmedim. Burada hemen not etmek istedim size. Az önce çıktığım saray, yani 9. yüzyıldan Palermo Emirliği tarafından yaptırılmış. Üzerine eklemelerle içeride saray odalarında o dönemlerin eşyaları çok şaşırttı. Hani Floransa'dan beklersin, Milano'dan beklersin o zenginliği, o renkliliği, kültür renkliliğini. Palermo'dan, Sicilya'nın başkentinden hiç böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Oldukça keyifliyim buraya gelmiş olmaktan, size de gösteriyor olmaktan efendim.